Yakutiye Belediyesi'nin standındayız. Görmüş olduğunuz gibi dokumacılık ön plana çıkıyor. Burada gayet güzel ürünler görüyorsunuz. Ve müşteriler de ilgileniyorlar standta. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Hemen ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Erzurum, Erzurum yöresine ait ehram. Ehramın bunun e, yelek ve kaban şeklinde çalışması, kravat. Bu daha çok bayanların kapanmasına yönelik bir ehram çalışmasını e, değişik modellerde yelek, çanta, e, masaüstü nevresim, bu tür, bu ehram üzerinde Erzurum'a özel bir e, tesettürünü kapanması açısından bir örtü şeklimiz.
Keten mi bu? Ne özelliği? Hı hı. İlave.
Evet. Biz bunları de, e, işte çantalarda, yeleklerde, bu tür şeylerde yaptık. E, işte bu kadama dediğimiz, evet, bunlar kad kadama diyoruz bunlara.
Bunlar çok güzel olmuş. Kaftan gibi duruyor.
Bunlar tamamen el ürünü. Kesinlikle makine hiçbir şey yok bunlarda. Tamamen el ürünü. Bunlar belediyemizin e, meslek edindirme kurslarında he, öğrencilerine hem öğretme, öğreticisi hem de bu e, sanatı ileriye taşıma açısından yapmış olduğumuz çalışmalar.
Peki bunlar özel günlerde mi geliyor? Ne zaman geliyor?
Tabii bunlar özel günlerde ve yani daha çok artık özel günlerden geçti, artık herkes bunları e, çanta olarak, aksesuar olarak devam ettirmeye çalışıyoruz.
Düğünlerde falan. Aksesuar, dekor gibi. Güzel. Peki ilgi nasıl? Satıyorsunuz değil mi şu an bunları?
Bizim belediye olarak satışımız yok. Ama e, bunların kendimize ait e, meslek kurslarının online satış ve bayan kooperatif kanalları var. Onun üzerinden satışlarımız devam ediyor.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşça kalın.